Herkese merhaba. Bugün nefis akışkan çikolatalı bir sufle hazırladım sizler için. Peki akışkan bir sufle nasıl olur? Hadi gelin beni izlemeye devam edin. Tüm püf noktalarıyla anlatacağım sizlere. Öncelikle ocağımızın altını açalım ve tavamızı ısıtalım. Tavamız ısındıktan sonra altını kısalım. 50 gram tereyağımızı içine koyalım. Tereyağımızı erittikten sonra tavamızın altını kapatalım. Daha sonra 75-80 gram kadar bitter çikolatamızı içine koyalım ve erimesini sağlayalım. Böyle karıştıra karıştıra ocağımızın altı sönük ve böyle karıştıra karıştıra güzelce erimesini sağlayacağız. Ve daha sonra arkadaşlar 3 yemek kaşığı un koydum ama dolusuyla değil ve bunu eledim içine. Daha sonra bunu güzelce bir çikolatanın içinde böyle bir çikolata kıvamını alsın diye iyice eze eze karıştırdım. Eğer bana abone değilseniz arkadaşlar lütfen abone olursanız çok sevinirim ve beğeni tuşuna da basın ve sizinle yorumlarda da buluşmak isterim. Bana fikirlerinizi söyleyebilirsiniz, yapıp yapamadığınızı söyleyebilirsiniz. Ve kabımıza 3 yumurtamızı kırıp 3 kaşık da şeker atıyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Eğer ki siz tatlı derseniz bunu 1 kaşığa 2 kaşığa da düşürebilirsiniz. Ve daha sonra biraz karıştırdıktan sonra bir tutam minnacık bir şey böyle bir tuz atıyoruz ve köpürtmeye devam ediyoruz. İşte arkadaşlar bu krema gibi bu kıvamı alacak yumurtamız. Köpük köpük olmuş tam bizim istediğimiz gibi. Şimdi çikolata sosumuzu yumurta köpüğümüzün içine katalım. Ve şimdi bunu karıştırırken arkadaşlar çok yavaş karıştıracaksınız. Köpüğünü öldürmemeye gayret edin, oldu mu arkadaşlar? Böyle yavaş yavaş alttan üste doğru, alttan üste doğru karıştırmaya devam edelim arkadaşlar. Bu esnada mikser kullanılmayacak. Elimizle yavaş yavaş yedire yedire çikolatamızı karıştıracağız. Çünkü bu köpüğün sönmemesi lazım. Suflelerimizin fırında kabarması için. Evet, kıvamı aldı. Ve şimdi sufle tabaklarımızı içlerine tereyağlıyoruz. Hepsini güzelce böyle kenarlarını da yağlayalım. Çünkü suflelerimizi eğer çıkartırsak çabuk çıkmasını sağlayacaktır tereyağı. Suflelerimizi boşaltmaya başlıyoruz.
Evet, böyle çok dikkatli döktüm ama sonradan böyle etrafa sıçradı. Sakın çok doldurmayın, oldu mu o sufle tabaklarınızı? Hani böyle dibinde kaldı, dur şunu da boşuna boşaltayım falan demeyin arkadaşlar. Çünkü bu sizin sabırla karıştırdığınız yumurtalar var ya, işte bunlar burada kabaracak. Evet, fırınımıza da verdik. Şöyle. Ve çok güzel olmuş. Bakın nasıl böyle, tam ben 7 dakika durdurdum arkadaşlar. Tam 7 dakika. Bakın nasıl sallanıyor, görüyor musunuz? Üstleri böyle, içleri böyle kıvamlı olduğu nasıl belli. Hemen böyle hani derler ilk sıcağı çıksın. Bu ilk böyle bunda suflede öyle bir şey yok. İlk sıcağı çıkacak diye bir şey yok. Hemen böyle hemen böyle üstüne pudra şekerlerini döküyoruz, sallıyoruz ve artık burada her şey bitiyor tabii ki. Kaşığımızı daldıracağız içine. Arkadaşlar beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.